Merhaba, Mutfağa Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı yöntemle pişi hazırlıyorum. Çok lezzetli ve pratik oluyor. Mutlaka sizler denemelisiniz. dört adet patatesimi soydum ve yıkadım arkadaşlar. Küçük bir tencere içerisine alıyorum. Üzerine üç su bardağı kadar su ekleyeceğim. Patatesler yumuşayana kadar ocağın üzerinde haşlamaya bırakın. Hiçbir şekilde içerisine artı olarak süt, yoğurt kullanmadan hazırlayacağınız bu pişileri çok seveceksiniz. Yeteri kadar haşlandı arkadaşlar. Bir tane yoğurma kabı içerisine patateslerimi alıyorum. Bu işlemi mutlaka sıcakken yapın. Patatesleri ezelim. İsterseniz daha pürüzsüz olması için blenderdan da geçirebilirsiniz. Ben biraz taneli kalmasını istiyorum. Patatesin haşlanan suyunu dökmüyoruz arkadaşlar. Bunu pişide kullanacağız. Bu tarif için iki su bardağı haşlanmış patates suyuna ihtiyacımız var. Eğer eksik olursa üzerini ılık suyla tamamlayın. Bu malzemeleri karıştırıyorum. İsterseniz bu aşamada blenderdan da geçirebilirsiniz daha pürüzsüz olması için. Ben tercih etmiyorum. Bir yemek kaşığı kuru maya ve bir yemek kaşığı toz şekeri ekleyerek karıştırıyorum. Çok lezzetli, harika bir tarif oluyor. Tam bir değerlendirme tarifi. Siz de mutlaka denemelisiniz. Üzerine un ekliyorum. Bu tarif için toplamda üç buçuk dört su bardağına yakın un kullandım. Hamurumuz biraz yumuşak olacak arkadaşlar. İçerisine de bir tatlı kaşığı dolusu tuz ekliyorum. Hamuru ilk olarak spatula ile daha sonra da elimle yoğurmaya devam ediyorum. Ele yapışan bir hamur olacak arkadaşlar ve pişirirken de ele yapışacak. Sizler de kıvamını göreceksiniz zaten. Tadını çok seveceğiniz patatesli börek kıvamında, tadında harika bir lezzet oluyor. Deneyenlerden mutlaka yorum ve görüşlerini bekliyorum. Azar azar un ilave ederek hamurumu yoğuruyorum. Lütfen buraya kadar izlediyseniz tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi mutlaka yazmayı unutmayın. Hamurun kıvamı bu şekilde. Üzerini kapatıyorum ve yarım saat kadar dinlendiriyorum. Havalar sıcak olduğu için hızlı bir şekilde mayalandı. Kıvamı, dokusu bu şekilde. Patatesin parçalarını da görüyorsunuz. Ben fazla ezmeyi tercih etmedim. Avuç içimi ve elimi ıslatıyorum arkadaşlar. Yanınıza mutlaka kasede su olması gerekiyor çünkü ele yapışıyor. Parmak uçlarımızla ve avucumuza şekil veriyoruz. Belli bir şekli yok arkadaşlar. Kalınlığı, dokusu bu şekilde olması gerekiyor. Yağımı kızdırdım ve kızgın yağ pişilerimi atıyorum. Zaten kendi dokusuna, formuna geliyor. Büyüklüğü tamamen size bağlı. Kızarınca maşa yardımıyla ters çeviriyorum. Mutlaka arada maşanızı yağ batırın arkadaşlar, yapışmasın. Görmüş olduğunuz gibi maşaya yapışıyor. Arkalı önlü bu şekilde kızartıyorum.
Kalanları da aynı şekilde kızartmaya devam edin. Nar gibi kızaran harika bir pişi oluyor. Mutlaka sizler de denemelisiniz. Börek yapmaya üşenenler için harika bir öneri oluyor arkadaşlar. Patatesli börek tadında efsane bir tarif oluyor. İçi kesinlikle çiğ kalmıyor. Yumuş yumuş bir pişi oluyor. Dokusu da bu şekilde. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.